Ve Türkiye'nin en sıcak gündem maddesiyle karşınızdayız.
Evet, gerçekten de milyonlarca haneyi ilgilendiren bir konu.
Hem de nasıl? 16 milyonu aşkın emekli vatandaşımızı, dul ve yetim aylığı alanları, yani aslında neredeyse her aileyi doğrudan ilgilendiren o büyük soru. Yılbaşı ikramiyesi olacak mı?
Herkesin gözü kulağı Ankara'dan gelecek haberde. Bu çok net.
Biliyoruz, gözünüz kulağınız orada. Zorlu geçen bir yılın ardından yeni yıla umutla girip giremeyeceğinizin cevabını tüm yönleriyle masaya yatırıyoruz. Ama bu sadece bir haber analizi değil.
Hayır, kesinlikle değil.
Spekülasyonlardan uzak duracağız. Somut verilerle ve kulis bilgileriyle sizin için bu dosyanın kapağını sonuna kadar aralayacağız.
Ve o kapağı araladığımızda gördüğümüz şey aslında basit bir para beklentisinden çok daha fazlası. Bu bekleyiş Türkiye'deki sosyal devlet anlayışının bir nevi turnusol kağıdına dönüştü.
Bu çok önemli bir nokta. Yani mesele sadece ikramiye verilecek mi değil.
Değil. Mesele şu. Devlet vatandaşının zor gününde kalıcı çözümlerle mi yanında olacak yoksa bu tür geçici desteklerle mi durumu idare edecek? Asıl soru bu.
O zaman hemen başlayalım ve bu beklentinin anatomisini çıkaralım. Yani bu talebi sadece bir yeni yıl hediyesi olmaktan çıkarıp adeta bir zorunluluğa, bir hak arayışına dönüştüren temel sebepler ne?
Resmin en net göründüğü yer sizin de her gün yaşadığınız gibi cüzdanınız. 2025 boyunca gıda, barınma, enerji gibi temel ihtiyaçlardaki artışlar maaşınızın alım gücünü hissedilir ölçüde eritti.
Şu meşhur makastan bahsediyoruz sanırım. Resmi enflasyonla bizim çarşıda pazarda yaşadığımız gerçek hayat arasındaki o makas.
Aynen öyle. O makas giderek açılıyor ve bu durum aylık bir planlama yapmanızı neredeyse imkansız hale getiriyor.
Hı hı.
Üstelik kış aylarının getirdiği o ek yükleri, yani kabaran doğalgaz ve elektrik faturalarını da unutmayalım.
Tabii en büyük giderlerden biri.
Dolayısıyla bu ikramiye talebi bir lüks arayışının değil, bu ay faturaları nasıl ödeyeceğiz sorusunun bir cevabı olarak ortaya çıkıyor.
Yani bir nefes alma ihtiyacı. Hatta kaynaklarda geçen çok dokunaklı bir söz var. Eskiden torunumuza oyuncak alırdık, şimdi ucuz ekmek kuyruğundayız. Bu sadece ekonomik değil, sosyal bir durumu da özetliyor.
Çok doğru bir tespit. Bu bir hayatta kalma desteği talebi olduğu kadar aynı zamanda bir itibar, bir öz saygı talebi.
Yani değer görme isteği.
Tam olarak o. Yıllarca bu ülkeye hizmet ettikten sonra torununa küçük bir harçlık verememek, işte bu insan psikolojisi üzerinde çok ağır bir yük. İkramiye sadece cüzdana değil, morale de bir destek olarak görülüyor.
Peki bu teyekme umut bir anda ortaya çıkmadı. İnsanların neden olmasın ki demesini sağlayan geçmişte yaşanan somut örnekler var değil mi?
Elbette var ve bunlar meselenin en kritik dayanak noktaları.
Hani hatırlayacaksınız, Cumhuriyet'in 100. yılına özel, tek sefere mahsus verilen o 5000 liralık ikramiye.
Evet, adeta bir milat oldu o.
Tam bir milat oldu. O ödeme gösterdi ki, bütçe imkanları en zorlu olduğunda bile siyasi irade varsa size ek bir kaynak yaratılabiliyor. Bu, bugünkü talebin psikolojik temelini attı.
Aslında hükümet için de kendi kendine kurduğu bir tuzak gibi oldu bu. Bir kere yapılabiliyor diye gösterdikten sonra neden tekrar olmasın sorusuna cevap vermek zorlaşıyor.
Kesinlikle. O gün sosyal bir jest yaparken aslında farkında olmadan gelecekteki beklentiler için bir emsal, bir standart oluşturdular.
Buna bir de bayram ikramiyeleri eklendi tabii.
Bir de o var. Artık yasal bir hakka dönüşen Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyeleri. Emekli derneklerinin argümanı çok basit ve çok güçlü.
Nedir o argüman?
Diyorlar ki, yılda iki dini bayramda devlet bizi hatırlıyorsa, tüm toplumun ortak kutladığı yeni yıl gibi sembolik bir günde neden unutsun? Bu bir çifte standart değil mi? Bu soru talebi hem mantıksal hem de ahlaki bir zemine oturtuyor.
Talepler haklı, örnekler net ama her madalyonun bir de diğer yüzü var. Şimdi masanın diğer tarafına geçelim. Karar vericilerin, yani Ankara'nın önündeki dosyada bu talebin karşısında ne gibi engeller duruyor?
İşte burası denklemin en karmaşık ve en soğuk kısmı. Ankara'nın, özellikle de Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın ajandasındaki bir numaralı başlık bütçe disiplini.
Enflasyonla mücadele programı yani.
Evet, sıkı para politikası, kamuda tasarruf tedbirleri, ekonomi yönetiminin temel felsefesi, piyasadaki para arzını kontrol etmek ve bütçe açığını büyütecek plansız adımlardan kaçınmak.
Anlıyorum, makroekonomik hedefler var ama dinleyicimiz şunu sorabilir. Benim mutfağımdaki yangın varken o hedeflerin benim için ne anlamı var? Bu ödemenin maliyeti gerçekten bütçeyi sarsacak kadar büyük mü?
Şöyle söyleyeyim, miktar senaryosuna göre değişir ama maliyetin 10 milyarlarca lirayı bulacağı kesin. Mesela 16 milyon hak sahibine 5 bin lira ödensek bu yaklaşık 80 milyar liralık ek bir yük demek.
10 bin olursa 160 milyar.
Aynen, 160 milyar liraya çıkıyor. Ekonomi yönetiminin en büyük korkusu şu, aylardır toplumun fedakarlıklarıyla yürütülen enflasyonla mücadele programı bu tür devasa program dışı bir harcamayla sekteye uğrar mı?
Yani bu para piyasaya girince talebi arttırır, o da enflasyonu tekrar tetikler endişesi var.
Tam olarak bu. Bir yanda sizin haklı sosyal refah beklentiniz, diğer yanda tüm ülkeyi etkileyen enflasyon canavarını zapt etme çabası. İşte siyasetin matematiğiyle ekonominin matematiği burada çarpışıyor.
Ama tam bu noktada da devreye siyasetin kendisi girmiyor mu? Yani konu artık teknik bir bütçe meselesi olmaktan çıkıp politik bir tercihe dönüşmüş durumda.
Tamamen öyle. Konu artık rakamların ötesinde bir irade beyanı. Muhalefet partileri de bunu görüp ikramiyenin yasalaşması için sürekli önergeler veriyor.
Onların tezi ne peki?
Onların temel tezi ekonomi yönetiminin tam tersi. Bu ödeme bütçeyi batırmaz, aksine piyasaya can suyu olur.
İlginç bir bakış açısı.
Argümanları şu: sizin cebinize girecek para yastık altına gitmeyecek. Doğrudan esnafa, markete, fatura ödemelerine gidecek. Bu da iç piyasada bir hareketlenme yaratır.
Yani bir taraf enflasyonu tetikler diyor, diğer taraf piyasayı canlandırır. Aynı eylemin iki zıt potansiyel sonucu. Zor bir tercih.
Çok zor. Ve işin içine o hatırlanma, değer görme boyutu girince karar daha da karmaşıklaşıyor. Bu sembolik bir tanınma isteği. Verilecek bir ikramiye, devletin sizi unutmadık, değerlisiniz mesajı olarak algılanacak.
Verilmemesi de tam tersi, unutulmuşluk hissi yaratacak.
Aynen öyle. Unutulmuşluk ve değersizlik hissi.
Peki diyelim ki tüm bu denklemin, tüm bu baskıların sonunda sürpriz bir evet kararı çıktı. Yılın son günlerinde Ankara'dan o beklenen müjde geldi. O zaman masadaki senaryolar neler? Miktar ne olur? Ödeme nasıl yapılır?
Şimdi kulislerde konuşulan birkaç senaryo var ama hepsi bir noktada birleşiyor. Eğer bir ödeme olacaksa bu kalıcı bir düzenleme şeklinde değil.
Tıpkı 100. yıl ikramiyesi gibi yine tek seferlik.
Aynen öyle. Bir defaya mahsus bir ödeme olacak. Bu hükümet için hem bütçeye kalıcı yük getirmeyen hem de beklentiyi karşılayan bir ara formül.
Gelelim en merak edilen konuya. Miktar. Rakamlar havada uçuşuyor. 5000 diyen var, 10.000 diyen var. Gerçekçi beklenti ne olmalı?
Telaffuz edilen rakamlar genellikle o 5000 liralık örnek referans alındığı için 5000 ila 10.000 lira arasında değişiyor. Buradaki nihai rakam sadece bütçeye değil, yaratılmak istenen siyasi etkiye de bağlı olacaktır.
Anladım. Peki ya ödemenin yöntemi? Ocak'ta zaten bir maaş zammı var. Bu ikramiye onun bir ön ödemesi gibi mi olur yoksa tamamen ayrı bir destek mi?
İşte bu üzerinde en çok durulan formüllerden biri. Bu ödemenin Ocak zammı öncesinde bir ara zam ya da refah payı gibi sunulma ihtimali yüksek.
Yani bir taşla iki kuş vurmak gibi.
Bir nevi. Hükümet yasal zammı bütçe sınırlarında tutarken bu tek seferlik ikramiye ile sizin gönlünüzü alıp alım gücünüzü bir nebze destekleme yoluna gidebilir. Bu akıllıca bir siyasi manevra olabilir.
Süreç nasıl işler peki? Takvim çok dar, yılbaşına bir şey kalmadı. Meclisten yasa çıkmaz bu kadar kısa sürede.
İşte bu yüzden eğer bir karar alınacaksa bunun meclis süreciyle olmayacağı neredeyse kesin. En hızlı yol bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesi.
Hı hı.
Karar alındığı anda hızla yürürlüğe girebilir. Ama asıl kritik konu ödeme tarihi.
Adı yılbaşı ikramiyesi olan bir şeyin
31 Aralık'tan önce hesapta olması lazım.
Kesinlikle. O psikolojik etki için bu hayati. 2026'nın ilk haftasına sarkması o büyüyü biraz bozar. Eğer evet denirse hazineden bankalara kadar herkesin olağanüstü bir mesai yapması gerekecek.
Evet, Türkiye 2026'ya geri sayarken tablo gerçekten çok net. Bir yanda geçinemiyoruz, bu bizim hakkımız, feryadımız. Diğer yanda ekonomi yönetiminin sabrı ve mali disiplin mesajı.
Ve tüm gözler yılın son kabine toplantısından, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nden gelecek o tek bir cümleye kilitlenmiş durumda.
Verilecek ya da verilmeyecek her karar sadece sizin bütçenizi değil,
Türkiye'nin önümüzdeki dönemdeki sosyal ve siyasi atmosferini de derinden şekillendirecek. Çünkü bu karar milyonlarca hanenin yeni yıla umutla mı yoksa hayal kırıklığıyla mı gireceğini belirleyecek. Umutlar tükenmiş değil ama zaman daralıyor.
Bu kritik bekleyiş aslında bizi en başta konuştuğumuz o noktaya geri getiriyor ve hepimiz için daha büyük bir soruyu gündeme taşıyor. Ekonomik istikrar hedefleriyle bir sosyal devletin vatandaşlarına karşı sorumlulukları arasında o kalıcı ve adil denge nasıl kurulacak?
Çok doğru.
Yılbaşı ikramiyesi gibi anlık destekler gelecekte bir istisna mı olacak? Yoksa bu daha köklü bir refah sistemi arayışının sancılı bir başlangıcı mı? Sanırım cevabını zaman gösterecek. Gelişmeleri sizin adınıza takip etmeye devam edeceğiz.